Röportajlarımıza devam ediyoruz değerli izleyiciler. Şimdi çok değerli bir konumuz daha var. Öncelikle kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bursa Karacabeyliler Derneği'nin bundan önceki başkanı, şu anda denetleme kurulu başkanı. Aynı zamanda şu anda Bursa Karacabey Yeşildere Mahalle Muhtarı Hasan Kahraman ben. Bizler bundan önceki dönemde de, daha önceki dönemlerde de Ertuğrul Gazi Yörük Türkmen Derneklerinin düzenlediği bu şölenlere ortalama 10-15 yıldan beri sürekli katılmaktayız. Eski dernek başkanlarımızla da birlikte. Şimdi de aynı şekilde devam ediyoruz katılmaya. Biz Kemalpaşa ve Karacabey'in aynı yörenin, törenin ve aynı ovanın ve dağın çocukları olduğuna inanarak birliktelik için her şeyi yapmaya hazır olduğumuzu onlara daha önce de belirttik. Onlar da sağ olsunlar bunu aldılar bizden ve hep birlikte çok güzel şeyler oluyor ve olmaya da devam edecek inşallah. Ben bizlere de mikrofon uzattım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.